Her şey hazır mı?
Son koliler abi. Bitince çıkalım mı?
Yok az sonra. Ağam beni bekleyin dedi.
Tamam abi.
Eyvallah, elinize sağlık. Ha, geliyor ağamlar.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ne durumdayız yaver?
Ağam her şey hazır. Tepeleme yardım malzemesi dolu tır.
Diğerleri?
Diğerleri karşı depoda. Yolda buluşup konvoy yapacaklar.
Peki nereye gidecekleri, ne yapacakları belli mi?
Her şey planlandı ağam. Önce Payas, Hatay, Adıyaman, Maraş, oradan da Malatya'ya doğru devam edecekler.
Payas'a. Güzel.
Ağam, ben de gideyim diyorum ama eğer burada bana ihtiyaç yoksa tabii.
Sağlam mı yaver? O zaman sen kal, seninle işimiz var. Yiğidim sen orada eksik yedik ne varsa not alırsın. Takviye yollarsın.
Eyvallah abi.
Bunlar da Karabayır'ın güzel kalpli velilerinden ve öğretmenlerinden.
Allah onlardan razı olsun ağam. Allah senden de razı olsun.
Beni geç de son lokmasını paylaşandan razı olsun.
Amin.
Hadi yiğidim. Yolun açık olsun. Çok can gitti be yaver.
Büyük afet ağam.
Gel abi hadi.
Bizim coğrafyanın kaderi bu herhalde ya.
Coğrafya kaderdir belki, doğru. Ama afet ne kadar büyükse sorumluluk da o kadar büyük. Tedbir alacaksın, Allah akıl vermiş. Önce tedbir, sonra tevekkül. Bilime sarılacaksın, bilime.
Öyle.
Haydi selametle.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.